Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Arkadaşlar, bugünkü açılım konumuz neden sana doğru çekildi? Neden seni sevdi? Onu çeken şey neydi? Yani kendini nasıl kaptırdı size? Neden kaptırdı? Bunu öğrenmeye çalışacağız. 3 farklı objemiz var. Her zaman olduğu gibi şöyle bir galaksi. Görebiliyor musunuz? Koyu renk bir şeyle <laughs> daha net görülür galiba. Bir türlü de bulamadık koyu renk bir şey. Şöyle bir galaksimiz var arkadaşlar. Şöyle bir ayımız var. Ay. Ve şöyle bir gezegenlerimiz var. Evet. Gezegenler, ay, galaksi. Bunlardan bir tanesini seçerseniz açılımımıza hemen başlayabiliriz arkadaşlar. <clears throat> Evet. 3 farklı objemiz var. Ben seçim yaptığınızı varsayıyorum. Eğer seçemediyseniz burada durdurun videoyu, tekrar seçim yaptıktan sonra başlatın. Eğer seçtiğiniz objenin açılımıyla uyumlanamazsanız diğer desteleri dinleyin arkadaşlar. Evet, Ay ile başlamak istiyorum. Ay. Bakalım bize neler anlatacak. Kartlarımızı hemen seçelim. Sizi çeken şey neydi? Onu çeken şey neydi size karşı? Size doğru. Size doğru onu çeken şey neydi? Seni neden sevdi? Onu çeken şey neydi? Haydi bakalım. <laughs> Oh.
Onu çeken şey neydi size doğru? <laughs> Neden sizi sevdi? Evet, son kartlarımızı seçiyoruz arkadaşlar. Ondan sonra artık açılımıza başlayabiliriz. Evet, kartlarımızı seçtik. Şöyle bir bakıyoruz. Evet, bir kere öncelikle sizi sevmesinin, size doğru çekilmesinin ana nedenlerinden bir tanesi arkadaşlar, çok maceracı bir ruhunuz olduğu ve deli dolu olduğunuz, böyle fıkır fıkır deli dolu olduğunuz ama bir o kadar da hani yapıcı bir takım durumlarınızın olduğu. Yapıcı derken yani hani bir yemek yaparsınız çok lezzetli olur, ne bileyim bir şey giyersiniz çok güzel olur, yakıştırırsınız kendinize. Onu da fikir vermeniz tabii bu konuda etkili olmuş olabilir arkadaşlar. Ama o sizin güzel enerjiniz, o fıkır fıkır oluşunuz onda çok büyük bir etki bırakmış. Ve hani derler ya ilk görüşte aşk, ilk görüşte aşk olayı onda başlamış arkadaşlar. Ve tartışmayı sevmeyen yapınız, zaman zaman hani dengesiz hareketleriniz olsa da, dengesiz derken yani bir anda böyle şaşırtacak bir takım hareketleriniz olsa da bu sizin bu haliniz ona çok onun çok hoşuna gitmiş arkadaşlar. Ve çok şanslı bir karakter olduğunuzu söylüyor. Çok şanslı bir insan olduğunuzu ve kendi kendinize yeterli bir durumunuzun olduğunu söylüyor arkadaşlar. Bunlar onu çeken şeyler olmuş. Hatta onunla bir çay bahçesinde yani ya da hani böyle bir yemek yiyilen, çay içilen, ne bileyim işte bir şeyler yiyip içilen bir yerde tanışmış olabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da altını çizmek isterim. Şimdi sporla uğraştığınızı söylüyor. Sportif yapınızın olduğunu söylüyor. Bu da onun çok hoşuna gitmiş. Hani kendi kendinize enerjinizi yaratıp sonra bunu da güzel bir şekilde kullanmanız onu gerçekten çok fazla etkilemiş. Bunu da belirteyim. Şimdi arkadaşlar kavgadan hoşlanmadığınızı, en ufak bir tartışma ortamında ortamı bırakıp gittiğinizi, Aslında hani bir yerde bunun iyi bir şey olduğunu ama bazen de hani artık yani o kadar da değil. Birazcık da hani bazı şeyleri çözümlemek için tartışma ortamlarının gerekli olduğunu söylüyor. Bu da onu biraz şey yapıyor. İrite etmiş. İlk tanıştığınızda değil de sonraki aşamalarda arkadaşlar. Çok tedbirli olduğunuzu, her ne kadar deli dolu olsanız da tedbiri de elden bırakmadığınızı söylüyor burada arkadaşlar. Ve özgüveniniz çok fazlaymış. Çok fazla böyle kendinize münhasır bir durumunuz varmış ki burada. Ya onu böyle coşkulu bir şekilde oradan oraya sürüklediğiniz anlar oluyormuş. Bu da onun çok hoşuna gitmiş diyebilirim. Neden size çekildi? Ve arkadaşlar şu da var. Hani çok neşeli olduğunuzu söylüyor burada. Çok neşeli, şen, şakrak, ne bileyim çok tatlı, etrafındaki insanların onu dinleyebilecek kadar nükteden bir insan olduğunuzu burada bize söylüyor. Neden size çekilmiş? Bir de tabii önemli <laughs> özelliklerden bir tanesi de yani neden sizi bu kadar çok sevdiğini. Arkadaşlar ona çok fazla hani bel bağlamamışsınız ya da hani birlikte olalım, birlikte yaşayalım, birlikte hayatımızı birleştirelim falan şeklinde bir durumunuz olmamış. Yani hani oradan gelirse teklif hani değerlendirmeye açık ama hani kalkıp da bu konuda bu yönde bir manipülasyona girmemişsiniz. Bu da onun çok hoşuna gitmiş diyebilirim. Bunun haricinde arkadaşlar evet. Şimdi sizi böyle çok şey görmüyor. Hani böyle aşk kadını gibi görmüyor ama tutkulu görüyor arkadaşlar. Hani tutku son derece yukarıda. Ama hani böyle duygusal bağlamda hani bir melankolik havalar yaratayım, efendim bir romantik ortamlar yaratayım değil de böyle belki giydiğiniz kıyafetler bile spor tarzı, böyle klasik kıyafetleri pek sevmiyor olabilirsiniz. Hani böyle duygusal hezeyanlarınızın olmadığını, daha çok böyle yaşama dört elle sarılan bir kişi olduğunuzu ve sanki hani böyle hayatı bir yerinden yakalamak için hızlı tempoda yaşadığınızı, bu da onun hoşuna gittiğini bize burada tek tek anlatmaya çalıştı kendisi. Evet arkadaşlar. Evet, karmaşa, kavga, tartışma, bunları hiç sevmiyor musunuz? Söyledim ama bir daha bir daha tekrar ediyorum. Bu konu onun en çok hoşuna giden durum olmuş. Evet.
İşte böyle deli dolu halleriniz onun çok hoşuna gitmiş arkadaşlar. Böyle aklınıza estiğini yapmanız, <laughs> onu sık sık şaşırtmanız, sürprizler yapmanız onun çok hoşuna gitmiş arkadaşlar. Sizi bu yüzden sevmiş diyebilirim. Yani onun size çekildiği noktalar bunlarmış diyebilirim. Ama her zaman bir karanlık yüzünüzün olduğunu ve bazı şeyleri hani kendinize sakladığınızda ayrıca belirtiyor kendisi. Evet, her şeyi her şekilde söylemiyormuşsunuz arkadaşlar. Bazı şeyleri kendinize saklıyormuşsunuz. Evet, ayımızın açılımını tamamladık. Şimdi şöyle bir gezegenlerimiz var. Şöyle nasıl güzel. <laughs> Şöyle göstereyim gezegenlerimiz. Sizi neden sevdi? Onu çeken şey neydi? Sizi neden bu kadar çok sevdi? Neydi onu çeken şey? Neden size kapıldı gitti? Hadi bakalım. Yoksa siz mi ona kapıldınız gittiniz? Evet. İlginç. Evet. Sizi neden sevdi? Onu çeken şey neydi? Onu çeken şey neydi? Evet. Arkadaşlar burada buram buram bir aşk var. Ama bir taraf köklenmeyi istemiyor. Bir tarafsa tam tersi anormal derecede bir köklenme, bir evlilik, birlikte hayata devam etmek, çocuk çocuğa karışmak. Bakalım neler çıkacak daha. Evet.
Arkadaşlar bir kere bu aklınızdaki kişi çok mantıklı bir insan. Hani böyle bir şeylere kapılıp gidecek, bilmem ne yapacak öyle bir insan değil ama size kapılmış, böyle de bir durum var. Hani beklemediği şey gerçekleşmiş. Yani ilk gördüğü andan itibaren aklından çıkaramadığı bir kişi olmuşsunuz. Edanız, tavrınız, ne bileyim hareketleriniz, mimikleriniz, özellikle mimikleriniz arkadaşlar. Çok fazla mimik, kaş, göz, ne bileyim dudak hareketleriniz çok fazla kullandığınızı söylüyor burada bize. Ve bunun dışında gerçekten karşınızdaki insana çok değer verdiğinizi, hani bunu göstermek için de elinizden gelen bütün çabayı da gösterdiğinizi, yani bunu karşı tarafa anlaması açısından gereken çabayı da gösterdiğinizi, sonuna kadar da bu şekilde devam ettiğinizi söylüyor arkadaşlar. Yani hiç çizginizi bozmadığınızı söylüyor. Evet, bir takım durumlar olmuş. Bir taraf evliliği çok fazla istemiş, bir taraf ise hiç istememiş gibi bir durum var arkadaşlar. Şimdi buraya kart seçeceğiz tabii ki, değil mi? Neden böyle bir şey var, değil mi? Bir bakalım bakalım neden böyle bir şey var. Bir taraf çok istiyor, bir taraf istemiyor. İki taraf da anlaşıyor. Aşk var arada. Evet, şöyle bir durum var arkadaşlar. İletişimle ilgili problemleriniz olmuş. Belki bir yere gittiniz, o arada kopukluk oldu. Belki işleriniz çok yoğundu ya da onun işleri çok yoğundu, kopukluk oldu. Yani sizin yeterince görüşememe ya da yeterince konuşamama gibi bir probleminiz olmuş arkadaşlar. Ve bu da bir takım korkuları ortaya gün yüzüne çıkartmış. Ve bu korkularla hayatın devam edemeyeceği yönünde bir karar alınmış. Yani bir taraf öyle düşünerek bu kararı almış. Çünkü iletişimsiz olunan evrede arkadaşlar karşı taraf, yani bir taraf çok görüşmek istiyor, bir taraf hiç vakti yok, zamanı yok. Ne bileyim istese de görüşemiyor. Ama işte çok görüşmek isteyen tarafta bir takım hezeyanlar meydana gelmiş ve dolayısıyla da Bu ilişki gittikçe hani böyle bir sarmal şeklinde üzüntü yumağına dönüşmüş. Hani ortada fol yok, yumurta yok ama maalesef böyle bir durum olmuş. Görüşememek, zaman ayıramamak, zaman ayırmamak <laughs> ve dolayısıyla da bu durumlar biraz problem yaratmış diyebilirim. Şimdi konuyu tabii bambaşka bir yere taşımış olduk <laughs> böylelikle ama merak ettiğim için neden böyle <laughs> dediğim için bu hale geldi tabii konu. Arkadaşlar bir kere çok fazla dişil enerjiniz olduğunu söylüyor bize. Ne demek yani erkekseniz de kadınsanız da bir şey fark etmiyor. Çok sevecen, çok canlı, ne bileyim çok anaç tavırlarınız varmış ve hani bir kişiyi eyleme geçirmek sizin için çok kolaymış ama öncelikle kendinizin karar vermesi gerekiyormuş ve bu karar verme aşamasında maalesef hani sallantıda bırakmışsınız bir takım şeyleri diyebilirim. Evet. Evet, karşı tarafa çok burada bir ayrılık söz konusu arkadaşlar. Burada bir ayrılık söz konusu. Hani bir önceki destede onu söyleyemeyeceğim ama burada bir ayrılık söz konusu. Ve dolayısıyla da şu anda hani aklınızdaki kişi bir boşlukta olabilir ya da siz bir boşlukta olabilirsiniz. Daha doğrusu hangi taraf evlenmeyi istemiyorsa onun karşısındaki taraf bir boşlukta. Yani evlenmek isteyen taraf bir boşlukta. Çünkü böyle bir ayrılığı beklemiyormuş. Hani diyeceksiniz ki bu yani hani çözümlenemez mi, olmaz mı, bitmez mi? Şimdi arkadaşlar dediğim gibi iletişimsizlikle ilgili problem çözülebilecek gibi değil. Neden çözülebilecek gibi değil? Karşı tarafın rutinleri belli arkadaşlar ve dolayısıyla da hani istese de istemese de zaman ayırabilecek hali yok. Belki yurt dışı seyahatleri çok fazla yapıyor. Belki iş yemeklerini çok fazla gidiyor. Belki hakikaten hani telefon açmaya bile vakti yok bu kişinin. Mesaj yazmaya, mesaj okumaya belki vakti yok arkadaşlar. Ve bu durum iki tarafı maalesef bir ayrılığa yönlendirmiş. Şimdi bu kişi hani durumun aslında çok da farkında da hani size zaman ayıramamasının verdiği o eziklik var onda ama yani biraz da anlayış beklemiş sizden. Siz o anlayışı göstermemişsiniz. Gerçek bir aşk olduğunu tekrar tekrar söyleyeyim. Ve maalesef bu ilişkide rota şaşmış. Yani çok güzel olabilirmiş, her şey mükemmel olabilirmiş. Ama işte bir tarafın çok fazla istemesi, belki bir takım baskılara maruz bırakması karşı tarafı, bir tarafın hiç istememesi <laughs> burada bir güzergah ayrılığına sebep olmuş diyebilirim. Ama vardır bunda da bir hayır demek lazım arkadaşlar. Hani kötü değilmiş, iyiymiş ama olmamış yani, olmamış, olmamış. Bazen olmayınca olmuyor, yapacak bir şey yok. Konu nereden nereye geldi, ne alakası var? Neden sizi sevdi? <laughs> Neden size doğru çekildi? Çünkü çok sempatik, çok aklı başında, gerçekten çok aklı başında, oturaklı, efendime söyleyeyim, konuşmasını bilen, davranışları çok düzgün, hatta hani büyümüş de küçülmüş derler ya, öyle böyle yaşından beklenmeyen bir olgunluk abidesiymişsiniz ama maalesef durum böyle bu hale gelmiş diyebilirim. Ya sizde ne var biliyor musunuz? Doğru yolu bulamamışsınız. Hani o doğru yolu bulmuş olsaydınız belki her şey çok çok farklı olabilecekken maalesef o doğru yolu, doğru hamleyi, doğru eylemi artık neyse yapılamamanın verdiği bir takım durumlar bu şekilde ortaya çıkmış. Bir daha merak edip sormayacağım çünkü <laughs> konu kayıp başka bir yöne doğru gidiyor. <laughs> Evet. Evet, böyle bir gezegenlerimiz, yani bakın gezegenlerde ne yapar? İşte belli bir rutinde döner durur arkadaşlar ama hiçbiri birbirine çarpmaz, birleşmez. Evet, birleşmez. Yani ne kadar severseniz sevin, o kişi sizin kaderinizde değilse sevseniz de aşık olsanız da bir araya gelemeyecek bir durum ortaya çıkabilir diyorum ve burada noktalıyorum. Ve şöyle bir galaksimiz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen. Evet. Seni neden sevdi? Seni neden sevdi? Seni neden sevdi? Onu çeken şey neydi? Seni neden sevdi? Onu çeken şey neydi diyoruz. <laughs> Çok ilginç.
<laughs> Bazen de demek ki böyle olunca seviliyor. Vay be. Sizi neden sevdi, onu çeken şey neydi diyoruz arkadaşlar. Sizi neden sevdi, onu çeken şey neydi? Neden size kapılıp gitti? Evet. Tam bir imparatoriçe olduğunuz için ya da imparator olduğunuz için diyebiliriz. İlk özellik bu. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Siz bir kere ilk başta çok soğuk, çok mesafeli bir insan olarak görünebilirsiniz karşı taraftan. Ve kendinizi koruma içgüdüsüyle bir takım hareketler yapabilirsiniz. Bu soğuk, donuk ve kendinizi koruma yönlü davranışlarınız onda acayip bir çekicilik yaratmış. <laughs> Çok güzel. <laughs> Yani ne kadar mesafeli durursanız o o kadar yakınlaşmaya çalışmış. Böyle de bir durum var. <laughs> Siz kaçtıkça o kovalamış. Siz uzaklaştıkça o yakınlaşmaya çalışmış. Bunun yanı sıra <clears throat> dostluklarınız çok onu etkilemiş arkadaşlar. Arkadaş çevreniz, dostluklarınız, kurduğunuz bağlar onu çok etkilemiş. Bunun yanı sıra arkadaşlar korkunç derecede bir eril enerjiniz varmış ki <clears throat> hani gerçekten eylemler yapar, işte eylemlere ön ayak olur. Arkadaşlar arasında ne bileyim bir eğlence düzenlenecekse, bir toplantı olacaksa, bir yaş günü kutlaması olacaksa bunları organize eder. Böyle sosyal bir yapıya sahip bir kişi olmanız tabii onu çok etkilemiş. Ve çok aktif, çok aktif bir insan olduğunuz onun gözünden kaçmamış. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Hani Herhangi bir tartışma ortamı olsa, sizi kırsa ya da birileri sizi kırsa, hani affetme potansiyeliniz çok fazlaymış. Hani ölçüyü kaçırır derecede affetme potansiyeliniz çok fazlaymış. Bu da onun çok dikkatini çekmiş arkadaşlar. Bunun yanı sıra parasal anlamda herhangi bir sıkıntınızın olmaması, kendinize münhasır böyle bir ayakları yere basan bir kişi olmanız, mantıklı olmanız, duygusallıktan kaçınmanız, ilk bakışta hani soğuk, donuk olmanız onu gerçekten çok etkilemiş diyebilirim. Ve bunun yanı sıra gizemli bir takım taraflarınızın olduğunu da bize burada söylüyor. Yani tartışmaları çok fazla uzatmayıp, affedip, yani her şeyi geri planda bırakmanız, daha yapıcı olmanız ki bu da eril enerjinin en önemli özelliklerinden bir tanesidir arkadaşlar. Eril enerji diyorum yalnız. Ben kadınım demeyin lütfen. <laughs> Enerjiden bahsediyorum. Lütfen bunu yapmayın ne olursunuz. Evet, nerede kalmıştık? Evet, bu da eril enerjinin önemli özelliklerinden bir tanesidir. Yumruk yumruğa girişseler de bir bakarsınız iki gün sonra, bir gün sonra konuşmaya başlarlar. Böyle bir durum var erkeklerde. Evet. Evet, üzüntüleri, sıkıntıları çok fazla hani göz önüne sermeden kendi içinizde de yaşıyor olabilirsiniz ama hani böyle milletin gözüne soka soka hani üzüntülerinizden, sıkıntılarınızdan bahsetmemeniz de onun ilgisini çekmiş diyebilirim size. Evet, bunun yanı sıra hani dışarıdan soğuk, donuk görüntünüzün altında aslında içeride sıcacık bir kalbinizin olduğunu geçen süreçte de kendisi net bir şekilde görmüş. Bu daha da böyle perçinlemiş. O aşkı daha da perçinlemiş arkadaşlar. Ve onun dışında ne diyebilirim size? Şöyle bir bakıyorum, bakıyorum. Evet. Evet. Duygusal taraflarınız böyle samimileştikçe ortaya çıkan. Zaten affedicilik durumu zaten böyle duygusal insanlarda daha fazla. Katı insanlarda o kadar affedicilik yok arkadaşlar. Ve her seferinde hani yeniden böyle küllerinizden yeniden doğar bir durumunuz varmış. Bu da onun çok çok hoşuna gitmiş diyebilirim. Hani fiziksel görüntü olarak herhangi bir özellik vermemiş burada ama hani sizi de beğendiğini ki yani beğenmese zaten kalkıp da bu kadar böyle sizden bahsetmezdi. Ama ilk başta tabii sizin o donuk soğuk tavrınız onu böyle beyninden vurulmuş hale getirmiş diyebilirim arkadaşlar. <laughs> Mahvetmişsiniz. <laughs> İlgi göstermediniz, o da demek ki ya nasıl olur, bana nasıl ilgi göstermez şeklinde bir durum yaratmış olabilir. Hani işi hırsa dökmüş olabilir arkadaşlar. <coughs> Dolayısıyla da hani ben onu elde edeceğim şeklinde bir hırs yapmış olabilir. <laughs> Bu şekilde çekmişsiniz onu. Çok ilginç bir şekilde çekmişsiniz diyebilirim. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar diyorum. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Yarın bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın demeden önce arkadaşlar, eğer açılımlarla uyumlanamıyorsanız diğer desteleri dinleyin. Hatta ben sizin yerinizde olsam her birinde farklı bir hikaye var. Yani hepsini dinlerim. Bence çok hoş. <laughs> Evet, yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.